Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Al-Adiyatı Harıl harıl koşanlara, al Çakarak kıvılcım saçanlara, al Sabah baskını yapanlara, nqaa Orada tozu dumana katanlara, Ve wasatnû Derken Orada bir topluluğun ta ortasına girenlere <laughs> yemin ederim ki insan Rabbine karşı pek nankördür. <laughs> Şüphesiz buna kendisi de şahittir. <laughs> Ve o mal sevgisine de aşırı derecede düşkündür. <laughs> Kabirlerde bulunanlar diriltilip dışarı atıldığı <laughs> ve kalplerde gizlenenler ortaya konduğu zaman insan düşünmez mi? <laughs> Şüphesiz Rableri o gün onlardan tamamıyla haberdardır.